Daha güzel bir baksana, bunlar şey yapıyor. Aa, ben taş kağıt makas oynadık, ben kazandım, bak şimdi dudağına yapışır kesin bak. Ya biliyorum ya. <laughs> Bu arada gerçekten mi öpüştüler lan onlar? Aman ne romantik gerçekten yani, bu mu koruyacak seni? <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videoda gördüğünüz kişilerin yerine utanacağınız bir video ile karşınızdayım. Bu videoda TikTok'taki sevgili akımlarını izleyeceğiz ama o kadar cringe videolar var ki kafayı yiyeceksiniz yani. Kalp krizi geçirme riski yüksek olan bir video. O yüzden kalbi olanlar izlemez. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanala kesinlikle abone olup bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Bunları yapın ki 1 milyon olalım yani. Çok az kaldı. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Valla kalp krizi geçireceğim gibi düşünüyorum ama kızın kalçasına niye bakıyorsun lan? Pis terbiyesiz herif. Bu nasıl sevgili videosu? Siz benim yüz ifadelerimden anlayın ne söylediğimi de çok fazla ağzımdan hakaret çıkmasını istemiyorum. Bu ne? He, küçüklükte... Aa, bu şey değil mi lan? TikTok'ta dilenen kız değil mi? Arkadaşlar yat atın, arkadaşlar spor araba atın diyen kız değil mi bu? TikTok'un dilencilerinden birisi o, biliyorum onu. Bir şey diyeceğim. Bu Türkiye'de mi yapılmış? Bana mı yanlış geliyor? Oha lan kıza. Oğlum ne yaptı lan o size? Selam verdi sadece. Selam verene öyle vurulur mu? Arkadaşlar videoyu izlerken gerçekten anlık kalp krizleri geçirebiliriz. Vur lan ağzına bir tane de yatır şunu ya. <laughs> Çok bekliyorum şu an birinin yumruk atmasını. Ay. Ya bir şey diyeceğim. Bak benim kanalımda şey de var abi. Yani yabancıların TikTok sevgili videolarını izlediğim videolar da var. Onlara bir bakın. Onlar nasıl sevgili videosu çekiyor. Bir de bizimkilere bakın. Bizimkiler vurmalı, kırmaçlı, mırmaçlı değişik değişik şeyler çekiyor. Bir de onlara bak ya. Ne kadar nazik, ne kadar efendi, ne kadar güzel videolar. Baksana bizimkiler de böyle uçmalı kaçmalı videolar yapıyor. Başka yaptıkları bir şey yok. Sonra da biz niye ünlü olamıyoruz? Bize niye böyle diyorsunuz? Çok saçma.
Aha yine dilenci ablamız. Dilenci ablamız aldatılıyor mu lan? Oğlum bir şey diyeceğim bak, ikidir kızların arka tarafına bakıp duruyorsunuz, kalçasına bakıp duruyorsunuz, ayıp oluyor. Gerçekten hiç yakışmıyor bak. Bir şey söyleyeceğim işte. <laughs> Ya şuna bak, böyle bir video olamaz abi ya. Sevgili videosu dediğim böyle biraz anlamlı. Daha güzel bir baksana, bunlar şey yapıyor. Aa ben taş kağıt makas oynadık, ben kazandım, bak şimdi dudağına yapışır kesin bak. Ya biliyorum ya. <laughs> Biliyorum abi. <laughs> Ama her zaman bir Emre atasözü der ki öyle olmaz, yapışacaksın dudağına. <laughs> Şuna bak, biri karnını açıyor, şey yapıyor falan. Çok saçma ya. Evet, yine bir kucağa atlama videosu. Yani bu videoları bu şekilde paylaşıyorlar ama şey yazıyorlar altına. Yanlış anlamayın, o benim yengem. İşte o benim kuzenim falan. Bak. Abi bir şey diyeceğim ya. 15-16 yaşındaki kızların yaptığı şeylere bak abi. Gerçekten ya biz nerelere gidiyoruz, şu hallere bak ya. Gençliğin sonu nereye gidiyor ya? Ne meraklıymışsınız abi öpüşmeye ya. <laughs> Bak videolarda görüyorsanız hep şey. Biri birini kucağına alıyor, biri birini dudağından öpüyor. Başka hiçbir şey yok. Böyle olmamalı. <laughs> Gerçekten böyle olmamalı. Ah, Allah'ım sen hidayet ver ya Rabbim. TikTok, Allah'ım lütfen TikTok kapansın ya Rabbim. Ama TikTok kapanırsa biz ekmek yiyemeyiz. Şimdi TikTok videosu izliyoruz. Tepki videosu çekiyoruz. <laughs> Bu arada gerçekten mi öpüştüler lan onlar? Aman ne romantik. Gerçekten yani bu mu koruyacak seni? <laughs> Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Oğlum bir şey diyeceğim bak, yapmayın, ayıp artık, yeter ha, bu kaç oldu? Yapış yapış dudağına yapış. O öyle olmaz. Yapış direkt yani <laughs> biz de şey yapalım. <laughs> Ya abi bir şey diyeceğim bak, şunlar böyle TikTok videosu çekerken yolda gören abilerimiz ablalarımız falan yok mu? Şunların ağzına bir tane çakın ya. Çekmesinler abi TikTok ya. Ülkemde TikTok videosu çekilmesini istemiyorum ben. Bu ne abi, böyle TikTok videosu çekilmesin ya. Yani böylesi çekilmesin bak, çok güzel yapanlar var. Cemre Solmaz, Cellat gibi isimlerin yaptığı videolar çekin. Ama yani bunları çekmeyin. Şu hale bak ya. Yani tamam hani her şeyde özgürler diyoruz, değil mi? Hani her şeyde özgürler diyoruz ama her şeyi edebiyle, ahlakıyla yaparsınız daha mantıklı olur. Yani benim düşüncem şahsen böyle. Ya başkalarının da öyledir bence de. Siz bazen abartıyorsunuz özgürlük denilen kavramı. Bu böyle bir özgürlük yok yani. Evet, yine uçmalı kaçmalı bir video geliyor. Kızların üstüne atladılar, çiçek verdiler. He, çiçek verince bir de ben de bir denesem mi acaba bunu? Çiçek verince acaba öyle bir şey yapabiliyoruz mu? <laughs> Çok merak ettim. Az öncekilerin videosu değil mi bu? Oğlum bak, gün içinde kaç tane video çekmişler. Bir kucağa alıyorlar, bir öpüşüyorlar. Sonra bayağı helal olsun yani, bayağı. <laughs> Oğlum sizin bacınız neyim yok mu ya? Yani gerçekten bu videoyu çektiğim için pişman gibiyim ama atarım videoyu, atarım yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.